Kutalmışoğlu Süleyman Şah.
Tabii.
Bu tabii.
Yani bugün yani Türkiye'de bir Türk varlığından bahsediyorsak önemli figürlerinden biri o.
Hocam İznik Kalesi'nde, İznik Kalesi'nin taşlarının arasında mezar taşları var. Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın ilk defa, biz de Tarih Dergisi'nde o zaman arkeolog arkadaşlarımız o dönemde fotoğraflamıştı. Kimi yazıtlar da okundu tabii. Yani İznik merkezli Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulduğu dönemde oraya defnedilmiş aslında askerler, şahısların mezar taşları.
Şahıslar. Mezar taşı.
Onları daha sonra tekrar ele geçirdiğinde Bizans hakimiyetine aldığında İznik'i kale duvarını berkitmek için kullandığı taşlar var. Aslında o taşlar bizim tapu senedimiz.
Evet, tabii.
Yani Anadolu'nun
Sanırım Halil İnalcık'ın sözüdür. Mezar taşlarına bakmak gerekiyor diye.
evet,
Mezar taşınız varsa bir yerde tapunuzdur orası.
tapu senedimiz. Bu altı büyük ismi vermiş. Şimdi Melikşah dönemine gelmek istiyorum. Çok dikkat çekici Melikşah dönemi. Çünkü Alparslan tabii Anadolu'nun kapılarını açtı. O klişeyi hani söylüyoruz ama gerçekten öyle olduğu için. Fakat bir imparatorluk zihniyeti ortaya çıkıyor. Altın Çağ, Melikşah.
Burada yeri geldiği için hemen söyleyeyim bu sözle alakalı olarak.
Lütfen.
Yani Anadolu'nun kapını Türklere açan savaş. Aslında insanların kafasındaki şekliyle gerçekleşmedi. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani aslında Anadolu'nun kapıları Malazgirt Türklere açmadı diyorum. Ama insanların kafasındaki şekliyle açmadı.
Hı.
Çünkü düşünce nedir? Anadolu'ya gelen Alparslan'dır. Hani kapıyı kırmıştır, içeri girmiştir ve Anadolu...
Yok.
Öyle bir şey yok. Öyle bir ilerleyiş asla yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bu bir süreçtir diyorsunuz.
Hayır. Karşı taraftan bir saldırı gelmiştir. Malazgirt Savaşı bir savunma savaşıdır.
Anladım. Şimdi evet yerine oturdu.
Savunma savaşıdır.
Evet, tamam.
O savunma savaşı kazanıldığı ve Bizans'a çok ağır şekilde darbe vurulduğu için bunun peşi sıra gelen süreç Anadolu'nun kapılarını Türklere açmıştır. Malazgirt Savaşı, hani geleyim, insanlar ne yapıyor? Düşüncede ne? Alparslan aldı ordusunu geldi, Romanus Diogenes'i yendi ve Anadolu'nun kapılarını açtı. Bu şekilde ilerleyen bir süreç değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bir işgalin ya da bir hani aslında bir tür savunmayla beraber kaderin tayin edici bir evet rolü var burada.
Tersine dönüyor iş. Tersine dönüyor. Ondan sonra artık saldırı demeyeyim, artık Bizans çekilmek zorunda kalıyor.
Şimdi bu tabii çok ilginç. Melikşah dönemi, Alparslan döneminden bahsederken Alparslan tabii çok kısa süreli hakimiyet tabii çok da uzun değil.
9 yıl.
Sonra Melikşah'la beraber tabii yepyeni bir sistem. Mesela ordu sisteminde çok önemli reformlar var. İkta sistemi mesela.
İkta tabii.
İkta sistemi sanıyorum zaten Selçuklu devlet yapısında çok önemli bir rol oynuyor.
İkta daha evvel var zaten bu coğrafyada.
Evet.
Yani Sasanilerden itibaren bu coğrafyada kullanılan bir sistemdir. Selçuklular, ikta nedir?
Biraz açar mısınız ikta nedir?
Aslında ele geçirilen toprakların belli bölgeler halinde belli kişilere verilmesi ve oradan ya vergi veya asker şeklinde devlete katkısının sağlanmasını. Yani ekilmesini, biçilmesini sağlamak üzere bir bölgeyi birine veriyorsunuz.
Ve ona diyorsunuz ki buradan bana şu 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 kazanımları sağlamak zorundasın. 5 senede bir çoğunlukla değişir bu ikta sahiplerinin yeri. Bunlar şeye göre değişir. Küçük işte dihkandır, daha küçüktür. Emirlerinki daha büyüktür. İşte daha büyük emirlerin de çok daha büyük olacak şekilde. Mesela emir bir bölgeyi ele geçirir. Daha doğrusu ikta olarak o bölge emire verilir. Emire denir ki bana 5000 asker vereceksin ve hazırlayacaksın. Emir orayı eker biçer. Aynı zamanda oranın güvenliğini sağlar. Savaş durumunda da 5000 askere gelip hükümdara destek vermek zorunda kalır. Bu bir organizasyon. Sasanilerden itibaren var olan bir şey. Toprağı bölme ve işletme mantığı. Nizam-ı Mülk'le birlikte var olan aslında ilk baştan itibaren uygulanmaya başlayan bu sistem Nizam-ı Mülk'le birlikte mükemmelleştiriliyor Selçuklu'da. Üst seviyeye getiriliyor. Ben biraz Nizam-ı Mülk taraftar değilimdir bazı noktalarda.
Neden?
Şöyle, Nizam-ı Mülk çok önemli bir figür. Ama maalesef sanki Nizam-ı Mülk tek başına bazı şeyleri başarmış, sultanlar yokmuş, devlet yokmuş da Nizam-ı Mülk olmasaymış zaten Selçuklu olmazmış gibi bir mantıkla anlatılıyor Nizam-ı Mülk. Ben buna karşıyım. Yani devletin önüne, sultanın önüne Nizam-ı Mülk'ün geçirilmesi düşüncesine karşıyım. Ona o hakkı, yaşam hakkını veya üretme hakkını tanıyan Büyük Selçuklulardır. Devleti kuran, organizasyonu, güvenliği sağlayan Büyük Selçuklulardır, sultanlardır. Nizam-ı Mülk orada kendi görevini yapmıştır. Vezirdir. Vezirin görevi de klasik Türk İslam Devleti'nde hükümdarın kendisine verdiği yetkileri kullanma ve yapmış olduğu şeyi sultan adına yapma görevidir.
Muhakkak.
Vezirin görevi budur.
Ama kültür hayatına çok büyük katkıları olduğu söylenebilir.
Katkısı vardır kesinlikle.
Yani devletin inşası.
Ben bunu kabul ediyorum.
Mesela Nizamiye medreselerinden söz ediyoruz. Yani İslam düşüncesine bir katkısı olduğu,
Kesinlikle öyle. Nizamiye medreseler her şeyden evvel eğitimi farklılaştırıyor.
yani İslam düşüncesinin kuşaktan kuşağa bir metodolojiyle aktarılması
Aktarılmasında metodolojiyle şöyle anlatmak. Ya o güne kadar medrese yok mu bu coğrafyada? Var.
var.
Ama sistem değişiyor Nizam-ı Mülk'le birlikte. Çünkü işin içerisinde vakıf da giriyor. Vakıf girdiği zaman, şimdi daha ziyade işte bir cami düşünün. Caminin yanında bir medrese odası vardır. Önemli bir alim orada bir ilim halkası oluşturur. Öğrencileri eğitir ve onlara icazet verir eğitim neticesinde. Bu şekilde işleyen bir medrese sistemi vardı. Ama herkes bu sisteme dahil olamazdı. Şimdi belli bir eğitim alıyorsunuz. Şimdi Türkiye'de üniversite sayısı arttı ama 80'li 90'lı yıllarda üniversite sayısı az olduğu için belli şehirlere gitmek zorunda kalıyordunuz.
Tabii.
Aynı mantık o dönemde de geçerliydi. Yani Şiraz'da veya işte Firuzabad, aklıma gelen Şiraz'ın güneyindeki bir yer.
İsfahan'da.
Bir şahıssınız, yani çok başarılı bir öğrencisiniz. Size demişler ki Artık burada yapmanız mümkün değil. Sizin gidip daha büyük hocalardan, daha büyük şehirlerde ders almanız, eğitim almanız lazım. Onun için nereye gideceksiniz? Nişabur'a gideceksiniz, Rey'e gideceksiniz, Merv'e gideceksiniz, İsfahan'a gideceksiniz. Önemli şehirlere. Kalktınız, oraya gittiniz, şeye dahil olduğunuz ilim halkasına. Fakat ortaçağ standartlarında size bir aktarım olması lazım maddi anlamda ki hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Bu büyük sıkıntı. Bunun önüne geçmek açısından Nizamiye medreseleri sistem getiriyor, inşa ediliyor. Bunun yanında vakıflar da kurularak medresenin, müderrisin ve öğrencilerin tüm ihtiyaçları bu vakıflardan karşılanıyor. Aslında eğitim alması muhtemel olmayan öğrenciler de bu sayede eğitim alabiliyor. Bunlardan iki tanesi ilginçtir. Belki vardır. İmam Gazali ve kardeşi Ahmet Gazali'dir. Bunlar Nizamiye medreselerin kendilerine sağlamış olduğu bu maddi destekle okumuş, eğitim almış insanlardır.
Şimdi Büyük Selçuklu'da bilim insanları ve alimler diye kendi aramızda editoryal grupta konuşurken yine alt alta koyduğumuz 4-5 tane isim oldu. Daha sonra baktık yapay zekaya soralım dedik. O da mesela Gazali'yi çok önemsedi ve yukarıda üst seviyede çıkardı. İsterseniz o listeye de bir bakalım. Sizin de ekleyecekleriniz vardır. Sonra özellikle bir film, İbn Sina ile ilgili yapılan bir filmde Selçuklular çok korkunç şekilde gösteriliyor. Belki izlemişsinizdir. Popüler yayınlardan birisi.
Maalesef.
Çok korkunç, buraya koymuyorum bile şeyini, görüntüsünü ama şöyle, hatta Ben Kingsley oynamıştı İbn Sina'yı.
Maalesef seyrettim.
Orada bilim, kültür, sanat bu alanlarda sanki bir bakıma işgalci bir zihniyetin sonucu olarak onları yok etmiş. Yani özellikle hani kayıp Rönesans dediğimiz dönem aslında İslamiyet'in de ilim alanında bir yükseliş gösterdiği dönemde ki Orta Asya'da özellikle Otrar, Sayram, işte R'ye kadar olan bölgede İsfahan, Şiraz, bu bölgelerdeki inkişaf eden ilim çalışmalarının olmadığı, tam tersine bu çalışmaları alt üst eden bir zihniyetin sonucu aslında bir kuraklığın ortaya çıktığını iddia eden bir yapı.
O filmden bahsedeyim. Sanki Londra'dan geliyordu sanıyorum o.
Londra'dan gelen bir seyyah.
Londra'dan gelip İbn Sina'nın bütün tıp düşüncesini değiştirten bir kişiydi aslında.
İbn Sina, yani aslında Batılıların etkisiyle öğreniyormuş gibi.
Yani bütün şeylerde öyledir zaten.
Öyledir.
Bu tarz Doğu ile ilgili bir şey varsa Doğu Batı'dan gelmiştir ve Doğu'yu değiştirmiştir bir düşüncesi mutlaka işlenir o filmde.